Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz, keyfiniz yerinde mi? King of the Ring turnuvası başladı. King and Queen of the Ring. Şu an Queen of the Ring'den ziyade King of the Ring'e odaklanacağım. Çünkü Raw'da biliyorsunuz ki artık bazı adaylar ufak ufak yollarına devam ediyorlar. Kral adayları. Kofi ile Rey Mysterio maçı falan olmadı. Şimdi size bir tablo göstereceğim. Bracket göstereceğim. Bu bracket'ta tabii ki Raw'dan gelenle SmackDown'dan gelen en son King of the Ring olarak şeyde karşılaşacaklar. Turnuva güzel olacağını varsayıyorum. Finalinde erken saat Premium Live Event unutmayın Arabistan'da. Şimdi arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden gelin buraya geçelim. Olayımız bu. Şurada gözükmeyenler var. Onlara birazdan gireceğim. Şimdi Raw'da öncelikle bu arada şunu da söyleyeyim. Ben şu an bu videoyu açık size samimi olacağım. Tam Raw tepki videosunu çektim. Raw bitti. Ama full izlemediğim için hani tam mesela Kofi ile Rey Mysterio maçı haftaya ya da diğer maçlar tam olarak hangi gün falan, yani ekstra detay bilmiyorum. Full izlemeden önce çekiyorum bunu. Haberiniz olsun. Şimdi Günther Sheamus'u yendi. Ben zaten öyle olacağını tahmin ediyordum. Günther buradan yoluna devam ediyor. Ya buraya kadar yolu var bence. Onu da söyleyeyim. Şuraya kadar yolu var. Şimdi burada Kofi ile Rey Mysterio. Ben Rey Mysterio'nun ilerleyeceğini düşünüyorum. Rey ile Günther tatlı bir maç olur. Bunu da söyleyeyim. Birazcık domine edebilir ama Günther. Rey ile Günther'in maçını izlemeyi çok isterim. Kofi'nin çıkacağını tahmin etmiyorum buradan. İnelim aşağı. Ilja Dragunov Ricochet yendi. Yeneceğini tahmin ediyordum zaten. Dragunov da buradan şu maç çok ilgimi çekiyor. Jey Uso, Finn Balor. Drew McIntyre'ın sakatlığından dolayı Jey Uso oraya geldi. Jey Uso Finn Balor'ı yenip buraya çıktı. Şimdi bak burada Drew McIntyre da olabilirdi, Jey Uso da olabilirdi. Dragunov için birazcık sıkıntılı gibi. Sanki yani ne bileyim. Mesela Günther'e Jey Uso olsaydı, Günther yoluna devam edip de Dragunov da buradan gelseydi, final yapsalardı şurada. Çok tatlı olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Şimdi devam edelim bracket'ta artık çünkü şu şekillendiğine göre finale kadar gidebiliriz yani. Ben kimin kazanacağını şu an size söyleyeceğim abi. Tamam, şu an size tam olarak tahminimi yapıyorum. Günther, Rey Mysterio, Günther buraya çıktı. Dragunov, Jey Uso, Jey Uso bu kadar yanıyorken Dragunov'a kaybetmez. Jey Uso burada. Günther, Jey Uso da ben Günther'in kazanacağını düşünüyorum derken aslında Jey Uso da çok güzel bir aday, onu fark ettim. <laughs> King of the Ring'de ama yok, bence Günther finale çıkacak. <clears throat> Bana öyle geliyor ama şurada hali hazırda Drew McIntyre ile Jimmy Uso da bakıştılar ya şu maçta. Bir gerildiler. Oradan Jey Uso, yani Drew McIntyre eğer sakat olmasa Jey Uso ile böyle bir feud'a girse, oradan CM Punk falan bir şeyler olsa, karışsa çok güzel olabilir ama ne yapacaklar gerçekten merak ediyorum. Ve bu merak benim WWE'ye daha da böyle bağlanmamı sağlıyor. Dur bakalım ne olacak diye şimdi her hafta. Ben haftalık show uzun zamandır haftalık şova şeyim böyle heyecanlıyım yani. Eskiden hatırlıyorsunuz bir dönem haftalık şovlar eziyetti yani.
Devam. Ben Günther, Jey Uso. Buraya da Günther yazıyorum. Bak, mantığımı kullansam Jey Uso direkt oranın adayıdır. Ama Günther'e de yani mantık onu da hani sanki yürekten onu istiyormuşum öyle değil. Günther'in buraya yazılacağı çok ya, bu tam bir king yani, anladın mı? Günther burada ya. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi geçelim asıl SmackDown'a. İşte asıl olay burada. Bakın şimdi arkadaşlar, bunlar duyuruldu. AJ Styles, Randy Orton. Şimdi AJ'ye de yazık oldu diyeceğim. Ya bu adam ana kemer maçına çıkmışken Randy Orton'a kaybettirmezlerse ne olacak? Değil mi? İlginç detay. Ben buradan Randy Orton yazıyorum. Çok güzel maç. Bana göre SmackDown finali olabilecek bir maçtır bu arada. İlk turdan güçlü bir rakibin gitmesi sıkıntı ya. Bu şey gibi oluyor işte. Beşiktaş zirvede bitirdi Şampiyonlar Ligi grubunu. Türkiye'de ilk defa bunu başaran biri oldu. Tarihe geçti. Sonra ne oldu? Bayern Münih geldi. Ya tam olarak öyle bir şey şu an bu işte. Bu ya biri gidecek yani. Büyüklerden birine yazık oldu şu an. Gidecek. Şimdi Baron Corbin'le Carmelo Hayes. Burada Carmelo Hayes gelmişken Corbin'e kaybetmez. Corbin ya NXT'de hadi yaptın bir şeyler de ana kadroda tekrardan şahlanabilecek misin bilmiyorum. Eski kraldır kendisi. Onu da söyleyeyim. Yani ama burada ilk turdan gidecek gibi duruyor. Çünkü Carmelo Hayes NXT'den gelenler takır takır ilk turlarını geçerler. Bak, Valkyrie de geçti. Dragunov da geçti. Şimdi burada da Hayes'in geçme vakti. Hayes buraya gelecektir. Hayes'le Randy Orton arasında ben Randy Orton'un geçeceğini tahmin ediyorum. Öyle bir durumda Randy Orton burada olacak. Şu an düşündüm de Randy Orton finale çıkar mı? Dur bakalım. Hadi aşağıdan kim gelecek onlara bakalım. Gelelim buraya. LA Knight, Santos Escobar. Burada LA Knight'ı tertemiz şekilde buraya yazmamız gerekiyor. Santos Escobar heel'dır, meel'dır, ilk turu geçer diyecektin ki LA Knight'ı karşısına koyarsan geçmiş olsun. LA Knight'ı buraya yazdık. Ben LA Knight'ın geçeceğini tahmin ediyorum bu turu ki geçmeli de seyirci desteği falan bu kadarken. Ve geldik, bana göre en ilginç nokta budur. Çok yakınlaştıramıyorum, kamera da var. Neyse şöyle yapalım, anlayın. Bobby Lashley ile Tama Tonga bu arada. Bak bu çok ilginç oldu. Yani Bobby Lashley yener, geçer, ezer geçer derken Tama Tonga'yı karşısına koyarsanız geçmiş olsun bu arada. Ben Bloodline'ın da destek olmasıyla, kardeşi Tanga Loa'nın da destek olmasıyla ben Bobby Lashley'i bir şekilde hileyle falan yeneceklerini düşünüyorum. Ki olması gereken de bu. Ve Tama Tonga buradan finale bile yürüyebilir. Yani Bilmiyorum ama yani çok mantıklı geliyor bana. Burada Bobby Lashley'i yenmeleri çok olası. Bobby Lashley normalde bence direkt final adayıdır. Mesela bir Lashley Randy Orton finali izlesek SmackDown'da güzel olabilirdi. Ama bence burada tam Bloodline mevzu çıkaracak. Yani çok kokuyor ya. Çok Bloodline tarafı kokuyor. Bu Tama Tonga buraya yazılacak. Şimdi burada Randy Orton'la Hayes dedik. Randy Orton'u finale yazdık, SmackDown finale. Aşağıdan da LA Knight'la Tama Tonga diyorum. Şimdi LA Knight'la Tama Tonga arasında işte birazcık şey var. Eğer Bloodline yine müdahil olursa, Solo Sikoa falan devreye girerse bence bir tur daha atlayıp finalde Randy Orton'la yapması çok muhtemel Tama Tonga'nın. Ve halihazırda Randy Orton da Bloodline'a salça falan olmuşken hikayeyi de bağlayabilirsiniz. Randy Orton Bloodline hikayesi. Ona çok uygun bir ortam sağlar eğer Randy Orton Tama Tonga finali yaparsanız. Ama LA Knight'ı yenmesi birazcık zor olacak gibi geliyor Tama Tonga'nın. Mantığımı kullanırsam, hikaye bazlı gidersem Randy Orton Tama Tonga SmackDown finali deyip Randy Orton'u finale yazarım. Ama LA Knight'ta çok kokuyor final be. Üf, çok zor ama. Yani Tama Tonga, çünkü şöyle bir şey var. O kadar bir ivme yakaladı ki Tama Tonga şu an. Geldiği zaman diyorsunuz ki baba bak bu sıkıntı çıkaracak. Abi ben LA Knight'ı diyeceğim yine de. Bak Randy Orton, LA Knight, Gunther, Jey Uso. Final Gunther'le Randy Orton. Ama LA Knight da alır ya. Bilemedim. <laughs> Şu an LA Knight da alabilir orayı. Ben Gunther Randy Orton finali istiyorum. King of the Ring. Ama Gunther tam bir kraldır. Kral olacak adamdır. Randy Orton normal şartlarda ihtiyacı bile yok, anladın mı böyle şeylere, ama son dönemlerdeki Randy Orton da takır pasır patır patır konuşamadım bile. Takır takır patır patır kaybediyor ya. <laughs> O beni işte bir tık geriyor. Yani Randy Orton çünkü böyle kaybet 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 sonra nasıl bir dönüşüm yakalayacak da Cody'ye gidecek. Belki bu yaşanmayacak bile. Bizim hayalimiz belki bu. Bizim fantezimiz belki bu. O yüzden kafamda çok şüpheler var ama ben Gunther'le Randy Orton yazayım oraya. Ama LA Knight'la Gunther'in olma ihtimali sanki bir tık daha fazla gibi geliyor bana. Yani bilemedim ya. Çok kararsız kaldım. Çünkü LA Knight da bence finale gitmesi gereken kişidir. Burada. Randy Orton birinden birine yazık olacak işte. Gönlümün sesini dinliyorum. Gunther, Randy Orton yazıyorum. Buradan da Gunther'i King of the Ring ilan ettim ben. Ama şu adama dikkat edin.
Bak söyleyeyim. Çünkü tam uyuyor abi. Hani dedim ya ben, eski tip King of the Ring eğer geri dönecekse gerçekten önemsenen King of the Ring'den çıkan kişi ana kemere oynayacak falan. Hani oralara ve bu o kişinin ilk ana kemeri olacak. Çünkü diğerleri şey yani artık. Mesela Randy Orton artık zaten kaç kere, 14 kere şampiyon olmuş adamdan bahsediyorsun sen. Randy Orton King of the Ring kazanıp dur bunu kazandım da buradan push alayım demesine hiç gerek yok. Ama işte ona en uygun 3 isim var şurada. Bir, hani King of the Ring eskisi gibi olacaksa King, oradan ana kemere yürüyecekse ilerleyen aylarda 1 LA Knight, 2 bu adam, 3 bu adam. Tam uyuyor ona yani. O yüzden oralar karışabilir. Ben Günther diyorum ama dediğim gibi Jey Uso'ya da dikkat edin. Valla benim tahminlerim bu yönde. Bakalım ne olacak. Açıkladım. King of the Ring'i Günther kazanıyor. <laughs> Siz de bütün fikirlerinizi tam şu eşleşmelerde kimler kazanır, final kim olur, SmackDown'u kim alır, Raw'u kim alır falan bunların hepsini yazın. Bekliyorum aşağı. Like atarsanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.